Herkese merhaba. Yeni Şeyler'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Teknoloji dünyasında son bir haftada neler olmuş gelin yakından inceleyelim. Oyun devi beyin çipi yapıyor. Half-Life serisiyle tanınan Valve CEO'su Gabe Newell'ın 2019'da kurduğu Starfish Neuroscience ilk beyin çipini bu yıl sonunda piyasaya sürmeyi hedefliyor. Starfish, Elon Musk'ın Neuralink'i gibi rakiplerine kıyasla daha küçük, daha az invaziv yani vücuda müdahalesi daha az olan, bataryasız, dolayısıyla kablosuz güçle çalışan ve aynı anda birden fazla beyin bölgesine erişebilen ve bunları uyarabilen implantlar geliştirmeyi amaçlıyor. Şirketin 2x4 mm boyutundaki ilk çipi 1,1 miliwatt güç tüketiyor. 32 elektrot ve 16 eş zamanlı kayıt kanalına sahip TSMC'nin 55 nanometre süreciyle üretiliyor. Rakibi Neuralink ile karşılaştırınca onda 1024 elektrot var. Yaklaşık 6 miliwatt tüketimli M1 adlı bir model var. Buna göre dediğim gibi çok daha ufak ve çok az güç kullanarak çalışabiliyor. Starfish bugüne kadar 3 kişiye implante edilmiş durumda. Cihaz Parkinson gibi nörolojik bozuklukların tedavisinde kullanılmayı hedefliyor. Bunun için de birden fazla beyin bölgesine eş zamanlı bağlanabilmesiyle öne çıkıyor. Şirket ayrıca tümörleri hedefli ısıyla yok etmek için hassas hipertermi cihazı ve nörolojik durumlara müdahale için beyin okuyabilen robotik yönlendirmeli transkraniyel manyetik stimülasyon TMS yani adı verilen bir sistem üzerinde de çalışıyor. Bu son söylediğim sistemde beyni manyetik dalgalarla uyaran ve günümüzde de normal başka yöntemlerle kullanılan bir tedavi biçimi. Tabii Valve'in CEO'sunun beyin çipinden herhalde ekransız, ekran kartsız, konsolsuz, oyun kolsuz böyle oyun oynayabileceğimiz bir çip beklemek daha doğru olurdu ama galiba daha bu işler için çok erken. Huawei katlanabilir PC ile Apple ve Samsung'u geride bıraktı. Huawei 19 Mayıs'ta tanıttığı MateBook Fold Ultimate Design ile katlanabilir cihaz pazarında yeni bir sayfa açtı. Bu 18 inçlik katlanabilir ekranlı dizüstü bilgisayar ayrı bir klavye ile geliyor ve kapatılabiliyor, katlanabiliyor, dikey ve yatay olmak üzere 4 farklı görüntüleme modu sunuyor. Çift katmanlı bir OLED ekranı var. Bazalt su damlası menteşelere sahip ve şık tasarımıyla öne çıkıyor bu cihaz. Huawei'nin kendi geliştirdiği HarmonyOS PC adlı yeni işletim sistemini kullanıyor. Asus ve Lenovo daha önce katlanabilir dizüstü bilgisayarlarını tanıtmıştı ama Huawei 18 inçlik bir modelle piyasadaki ilk şirket oldu bu büyüklükte ekrana sahip. Huawei'nin modeli rakiplerine göre daha ince ve daha büyük olarak tanımlanıyor. Henüz piyasanın en büyük diğer iki oyuncusundansa bu konuda bir ses yok. Apple henüz telefonda da katlanabilir form faktöre geçebilmiş değil. Samsung ise bunu telefonda yapsa da tablet ya da diz üstünde böyle bir model henüz geliştirmedi. Cihazın özelliklerine dönersek kalbinde şirketin 5 yıllık bir geliştirme çabasının ürünü olan 5 nanometrelik Kirin X90 Yonga seti yer alıyor. Bu yeni çip özellikle büyük ekranlı cihazlar için tasarlanmış. 7 nanometreden sonra da şirketin ilk 5 nanometrelik üretiminin bir sonucu.
MateBook Fold 18 inç büyüklüğünde 3,3K çözünürlüklü katlanabilir bir ekrana sahip. Burada HDR Vivid ve P3 geniş renk gamı özelliklerine sahip. Aynı zamanda piyasaya sürülen ilk HarmonyOS destekli kişisel bilgisayarlardan biri olarak da Huawei ekosistemiyle uyumlu çalışıyor. Şirket aslında biri bu bahsettiğim katlanabilir cihaz olmak üzere iki yeni HarmonyOS tabanlı PC modelini piyasaya sürdü. Bu yeni HarmonyOS'lu MateBook Pro ve katlanabilir PC'ler bir hafta içinde 170 binden fazla da ön sipariş aldılar. Katlanabilir model olan MateBook Fold Ultimate Design tek başına 125 bin ön sipariş topladı. Kalan siparişler de MateBook Pro için verildi. Bakalım Huawei'nin kendi üretimi için ipleri Amerika'dan kendi eline alma çabası bizlere yeni bir cihaz formunu kazandıracak mı? Gerçekten diğer modellerde, rakiplerin modellerinde de böyle bir talep olursa neden olmasın? Xiaomi'nin kendi üretimi akıllı telefon çipi neler sunuyor? Xiaomi kendi geliştirdiği amiral gemisi Yonga seti Xring 01'i Xiaomi 15S Pro ve Xiaomi Pad 7 Ultra modellerinde tanıttı. Ama hemen şuna gireyim. Bu modelin adını bir 01 bir O1 olarak görüyoruz. Bunun sebebi İngilizce O1 diye okunması. O1 hem 01 hem de O1 anlamına geliyor. Dolayısıyla bazen 01 bazen O1 diyebilirim. Benim de kafam karışıyor. TSMC'nin N3E süreciyle üretilen bu çip yapılan detaylı bir incelemeye göre önemli özelleştirmeler içeriyor. Xring 01'in işlemcisi 2 adet Cortex X925 ana çekirdeğe sahip. Yüksek performans için 4 adet, verimlilik için de 2 adet işlemci çekirdek serisinden oluşuyor. Biri 3,4 GHz, biri 1,9 GHz olmak üzere iki farklı Cortex A725 çekirdeği var. 2 adet de A520 çekirdeği var. Bunların sayesinde işlemci performans ve güç verimliliğinde aynı seviyede görüldüğü Dimensity 9400'ü geride bırakıyor. Çipte sistem seviye önbelleği yerine işlemci için 16 MB paylaşımlı 3. seviye yani L3, X925 çekirdekleri için 2 MB ikinci seviye, A725 çekirdekleri için de 1 MB ikinci seviye ön bellek kullanılıyor. Xiaomi'nin özel tasarımlı olan ayrıca 6 çekirdekli NPU'da da 10 MB ön bellek var ve devre şeması üzerinde de bu neredeyse işlemci kadar yer kaplıyor, oldukça büyük. Dolayısıyla bununla yapay zeka işlemleri yapmak da mümkün olacak. Dördüncü nesil özel bir ISP'de çipe entegre edilmiş durumda. 16 çekirdekli Immortalis G925 GPU'su var. Bu da 4 MB ön belleğe sahip. Bir SLC olmaması, yani sistem seviyesi bir ön belleğin olmaması GPU'nun tepe performansta Dimensity GPU'suna göre daha fazla güç tüketmesine yol açsa da GPU'nun nadiren tam kapasite çalışması sayesinde genel oyun verimliliğinin iyi seviyede olduğu belirtiliyor inceleyenler tarafından.
Çip üzerinde harici bir MediaTek T800 modem var. Ancak bu biraz cihazdaki pil ömrünü olumsuz etkileyen bir durum. Xiaomi yakında kendi modemini de bu çipe entegre edecektir. Çünkü modem geliştirme yolculuğunda ilk adımı da yeniledikleri Xiaomi Watch S4'teki Xring T1 adlı ilk 4G modemiyle atmış durumda. Intel, Qualcomm arasında gidip gelen Apple'ın da kendi modemine geçmesi gibi bu önemli bir adım. Çünkü artık neredeyse bütün parçaları içteki özellikle bu beyin seviyesindeki parçaları kendileri üretebilecek seviyeye gelmek istiyor üreticiler belli ki. Çünkü hem Amerika'ya bağımlılık ortadan kalkıyor, hem kendi ürettiği için daha uygun fiyata hem de kendi ürünüyle entegrasyonunu çok kolay yapabiliyor. Çok büyük avantajlar sağlıyor. Genel olarak iyi bir orta seviye ürün çıkmış Xring 01'de. Artık Xiaomi'nin de dediğim gibi kendi çipine sahip olması önemli. Ben rekabette, orta vadede daha iyi avantajlar yakalayacağına inanıyorum. Bunlar performans açısından da olur, fiyat açısından da olur. Giyilebilir cihazlarda zirve Xiaomi'nin Canalys'in son raporuna göre yılın ilk çeyreğinde küresel giyilebilir cihaz sevkiyatı yıllık %13 arttı ve 46 milyon 600 bin adede ulaştı. Burada pazar lideri Xiaomi 8,7 milyon sevkiyat ve %19 pazar payına sahip, böylece yıllık %44 büyüme gösterdi. Redmi Band 5 modeli ise ilk çeyreğin en çok satan cihazlarından biri oldu. Apple 7 milyon 600 bin adet ürün sevkiyatıyla ve %16 pazar payıyla ikinci sırada, Huawei ise 7 milyon 100 bin adet ürün ve %15 pay ile üçüncü sırada yer alıyor. Bunları 4 milyon 900 bin cihaz ve %11 paya sahip Samsung, 1 milyon 800 bin cihaz ve %4 paya sahip Garmin izliyor. Peki insanlar akıllı saat alırken nelere bakıyorlar? Canalys'in Avrupa'da yaptığı ayrı bir tüketici araştırmasına göre akıllı saat alırken en önemli faktörler fiyat ve pil ömrü. Sağlık takibi, markanın kendisi ve tasarım da diğer ana etkenler ama spor özellikleri daha az öncelikli bulunuyor. Bu arada yakın gelecekte diğer cihazlarla daha iyi uyum, daha fazla yapay zeka özelliği, dolayısıyla daha geniş bir yazılım ve özellik kapsamı göreceğiz bu cihazlarda, akıllı saatlerde, kol bantlarında. Ayrıca en önemlisi bence abonelik modellerini de yavaş yavaş burada görmeye başlayacağız. Yani cihazın donanımını herkese bir kez verdikten sonra artık yazılımdan para kazanmak istiyor şirketler. Çünkü donanım üretimi hem zor hem de daha düşük bir kar marjı var yazılıma göre. Çünkü yazılımda oturdukları yerden yapıyorlar. Hiçbir üretim yok, hiçbir dağıtım yok, tedarik zinciri yok. Doğrudan güncellemeyle gönderebiliyorlar. Dolayısıyla ne verirlerse o kadar parayı alabiliyorlar. Yani akıllı saati satın aldıktan sonra bedava kullanıyorsunuz. Bunlar son yıllar, bence keyfini çıkarın. Hızlı şarjda Çinli üreticiler birleşti. Huawei, Honor, Oppo ve Vivo UFCS 2.0 hızlı şarj protokolüne dayalı yeni bir anlaşma imzaladılar. Evrensel hızlı şarj standardı anlamına geliyor UFCS kısaltması. Farklı cihazlar arasında birleşik bir hızlı şarj yöntemi oluşturacaklar. Böylece uyumsuzluk sorunlarını giderecekler. Daha hızlı, güvenli ve uyarlanabilir cihazlar arasında bir şarj çözümü sunmayı hedefliyorlar.
Çin İletişim Standartları Birliği'nin başı çektiği çeşitli sektör birliklerinin içindeki ortaklaşa düzenlediği bir konferans var. 2025 Birleşik Hızlı Şarj Konferansı. Düşünün nelerin konferansı yapılıyor. Burada 40 wattlık hızlı şarj çözümünü içeren UFCS 2.0 standardı tanıtıldı. Biz de buradan bilgileri aldık. Bu yeni sürümle gelişmiş teknik optimizasyonlar yapılmış. 40 wattlık güç beslemesi iyileştirilmiş ve ters şarj gibi özellikler gelmiş. Yakında bunu Huawei, Honor, Oppo ve Vivo'nun giriş ve orta seviye modellerinde UFCS 2.0 olarak karşımıza çıkmasını bekleyebiliriz. Samsung One UI 8 beta programı yakında başlıyor. Şirket Android 15 tabanlı One UI 7 güncellemesinin stabil sürüm dağıtımını henüz tamamlama aşamasında. Bu süreçte bazı sorunlar yaşamıştı. Ama bir yandan da Android 16 tabanlı One UI 8 için beta programının yakında başlayacağına dair işaretler verdi. Geçen hafta One UI 8'in bu yaz tanıtılacağını duyurdu aslında Samsung. Samsung Members uygulamasında görüntülenen bir One UI 8 beta programı başlığı da kullanıcılara program aktif olduğunda buradan kayıt olabileceklerini gösteriyor. Bu bir bildirim olarak şimdiden Güney Kore'nin de aralarında bulunduğu birden fazla ülkedeki Samsung Members uygulaması kullanıcılarına ulaşmış durumda. Bu gelişme One UI 8 beta programı hakkında yakında daha fazla detay duyacağımızın habercisi. Xiaomi'nin 24 telefon ve tabletine HyperOS 2 geliyor. Şirketin amiral gemisi cihazlar için HyperOS 2.0 203 sürümünün dahili testlerine başlandığı duyuruldu. Test kapsamındaki cihazlar Xiaomi, Redmi ve Poco markalarını taşıyor. Tüm cihazlarda var yani. Yani seçili olarak ama bütün alt markalarda var. Xiaomi bir süredir hem Çin'e özel hem de küresel modeller için yürüttüğü HyperOS 2.2 testlerini duyurmuştu. HyperOS 2.0 203 sürümü ise kullanıcılara daha akıcı animasyonlar ve etkileşimler, bu etkileşimlere daha hızlı tepki verebilen bir deneyim sunmak istiyor. Dahili testlerin başlamış olması yeni yazılımında kararlı sürümünün çok yakında karşımıza çıkacağının bir göstergesi. Kullanıcılar bekliyor. Elini çabuk tut Xiaomi. Oppo'dan dayanıklılık ve uzun pil ömrü odaklı A5X 5G, şirket geçtiğimiz hafta tanıttığı A5X 4G modelinin ardından bugün A5X 5G versiyonunu duyurdu. Yeni Oppo A5X 5G gücünü Dimensity 6300 Yonga setinden alıyor. Android 15 tabanlı ColorOS 15'te geliyor. Cihazda 4 GB bellek ve 128 GB depolama alanı bulunuyor. 120 Hz yenileme hızına sahip ve 1000 nit parlaklığı olan bir LCD ekranı var. Splash Touch ve Glow Touch teknolojileri sayesinde ıslak ellerle de kullanabiliyorsunuz. Eldivenli ellerle de kullanabiliyorsunuz. Bu ciddi bir avantaj. Arka yüzde 32 megapiksellik bir ana kamera var. Önde de 5 megapiksellik bir selfie kamerası bulunuyor. 6000 mAh kapasiteli bataryası var. 45 Watt hızlı şarj desteği sunuyor.
Cihaz IP65 suya ve toza dayanıklılık sertifikasının yanı sıra askeri standartta dayanıklılık sertifikasına da sahip. Apple Çin'de Huawei'yi geçti. Pekin Üniversitesi'nin tüketicilerin online satın alma davranışlarına göre hazırladığı Çin'in en iyi 500 global online markası listesinde Apple 100 puanla birinci oldu. Onu 95,3 puanla Huawei izledi. Xiaomi ise 95,13 puanla 3. sırada yer aldı. İlk 5'te ayrıca ev aleti üreticileri Midea Group ve Haier'de yer buldu. Rapora göre Çinli tüketici markalarının genel derecelendirmesi bu sıralamada iyileşmiş durumda. Tüketim kalitesinde de istikrarlı bir büyüme var. İlk 500'deki 344 şirket teknoloji alt kategorisindeki Çinli şirketler. Pekin Üniversitesi Apple, Huawei ve Xiaomi gibi şirketlerin şu anda her kategoriye hakim olduğunu, dolayısıyla insanların da bu ürünler, markalar popüler olduğu için onlardan alışveriş yaptığını belirtiyor. X kesintisi sonrasında Musk işinin başına dönüyor. Elon Musk'ın sosyal medya platformu X, cumartesi günü Amerika'da on binlerce kullanıcıyı etkileyen bir kesinti yaşadı. Ayrıca Almanya, İspanya, Fransa, Hindistan, Kanada, Avustralya ve İngiltere'de de erişim sıkıntılarına rastlandı. Çoğu kullanıcı için hizmetin normale dönmesi sonrasında Elon Musk bir tweet attı ve dedi ki, konferans, sunucu, fabrika odalarında uyuyup iş yerinde 7/24 vakit geçirmeye geri döndüm. Kritik teknolojiler geliştirdiğimiz için X, xAI ve Tesla'ya ve gelecek haftaki Starship fırlatmasına odaklanmalıyım dedi. Geçen yıl Trump için yaklaşık 300 milyon dolar harcayan Musk siyasi harcamaların da önemli ölçüde azaltacağını duyurdu. Elbette bunun sebebi Tesla'ya yönelik protestolar, satışlardaki düşüş ve şirketin geçen yılki ilk yıllık teslimat adetlerindeki düşüş sonrası artan yatırımcı endişelerinin olması. Bunun yüzden Musk'ın eninde sonunda böyle bir karar alacağını aşağı yukarı biliyorduk. Bu çok şaşırtıcı değil. Musk daha önce biliyorsunuz Hükümet Verimliliği Departmanı adını vermişti ve yatırımcılara Doge adını verilen bu departman bir kripto para, sevdiği kripto paranın adından bir departman uydurdular ve oranın başına geçti. Ve yatırımcılara da şunu dedi: Mayıs'tan itibaren ben Doge ile geçireceğim zaman haftada 1 veya 2 güne indireceğim demişti. Bakalım Trump'ın yanından çekilen Musk'ı diğer teknoloji milyarderleri ve dev şirketlerin kurucuları izleyecek mi? WhatsApp'a yeni uygulama ve özellik geldi. Uzun zamandır beklenen WhatsApp'ın iPad uygulaması nihayet yayınlandı. Bu yeni uygulamada 32 kişiye kadar sesli ve görüntülü arama yapma, ekran paylaşımı ve hem ön hem de arka kameraları kullanma imkanı var. Ayrıca iPadOS'un Stage Manager, Split View ve Slide Over gibi çoklu görev özellikleri de entegre bir şekilde geliyor. Yani WhatsApp'ı ekranı bölüp bir tarafta kullanabiliyorsunuz. Diğer özelliklerde de WhatsApp uyumlu. Ayrıca Magic Keyboard'la Apple Pencil'da destekliyor. WhatsApp mesajların, aramaların ve medyaların iPhone, iPad, Mac gibi cihazlar arasında her zaman senkronize olacağını, eşleşeceğini ve bunların uçtan uca şifreleneceğini söyledi. Uygulamada iPad'in başkasıyla paylaşılması durumunda bile özel sohbetleri güvende tutmak için bir sohbet kilidi özelliği de bulunuyor. Bir yeni özellik de gruplar için geldi. Sesli sohbet özelliği gruplarda kullanıma açıldı. Daha önce yalnızca büyük kalabalık gruplarda olan bu yenilik artık 2 veya daha fazla üyeye sahip tüm gruplarda, yani özetle tüm WhatsApp gruplarında kullanılabilecek. Artık direksiyon başında web sayfası açabileceğiz. Google'ın kısa süre önce biten geliştirici konferansı I/O'nun ardından Android Auto'ya Gemini asistanının ötesinde başka yeni özellikler geliyor. Spotify uygulaması baştan aşağı yenileniyor Android Auto için. Birden fazla kullanıcı araç ekranındaki QR kodu tarayıp müzik çalma listesini ortak kontrol edebiliyor. Spotify Jam adlı bir özellik önümüzdeki aylarda kullanıma sunulacak. Google yerleşik sistemine sahip araçlarda hızlı paylaşım desteğiyle yakında Android Auto'yu kullanacaklar. Ayrıca Android Auto bilgi eğlence işletim sistemine geçiş anahtarı desteğini de ekleyeceğini duyurdu. Bu da sisteme giriş için parola gerektirebilecek durumlarda doğrudan telefondan doğrulama yapıp kullanabileceğimizi, hayatımızın kolaylaşacağını işaret ediyor. Google'ın bir Figma kitine Android Auto için bir açık teması olduğu görülse de bunun kullanıma sunulacağına dair resmi bir açıklama yapılmadı. Tarayıcı ve video uygulamalarında yakında Android Auto'ya geleceği belirtildi. Ancak bu uygulamalar yalnızca araç park halindeyken çalışacak. Oyun uygulamaları da Android Auto için hali hazırda beta sürümünde, tarayıcı özelliği ise Google yerleşik sistemli araçlarda beta olarak sunuldu. Video uygulamaları zaten bu sistemlerde vardı. Son olarak hava durumu uygulamalarına yönelik destek de Android Auto için artık resmen beta sürecinden çıktı. Birçok geliştirme Android Auto kullanıcılarını bekliyor. Bu senenin içinde bunların hepsine kavuşuyoruz. Yeni şeylerden bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşene kadar hoşça kalın.